Benjamin T V'ye hoş geldin. Arkamda bir tiny house var. Tiny house diyorlar diyorlar kocaman evler, al tiny house bu. Burasının ismi, ya ben öyle koydum. Herkesten nefret ediyorum evi. Çünkü öyle bir yerdeyim ki boşluktayım, doğanın içerisinde tek başına bir ev. Burada yakın arkadaşınızla çok güzel bir resetleme seansı geçirebilirsiniz. Fiyatı da gerçekten çok uygun. Ayrıca bugün konuşacağımız dört tane konu var. Birincisi bu evde tatil yapmanız, konaklamanız vesaire. İkincisi böyle bir eve sahip olabilirsiniz. Arsanız olmasa da. Hepsini konuşacağız. Üçüncüsü arsanız var. Değerlendirmek istiyorsunuz, satmak istemiyorsunuz. Böyle tiny house'lar koyalım, işletelim diyorsunuz ama vaktiniz mi yok? Bunu da konuşacağız. Böyle bir yatırım fırsatı da var. Ve son olarak ev sahibiniz zam mı yaptı? Artık siz böyle bir tiny house'da yaşamak mı istiyorsunuz ya da benzeri bir evde yaşamak mı istiyorsunuz? Çünkü tiny house'lar çeşit çeşit. Bunun için de ayrıca bir fırsat var. Yani böyle bir arsaya suyunuzu, elektriğinizi bağlayacaklar. Siz evinizi alacaksınız. Çok küçük bir ücretle, şu anki kiralar biliyorsunuz yedi bin lira sekiz bin lira oldu ki daha da artıyor bayağı. Böyle bir ev alacaksınız, yatırım yapmış olacaksınız. Şu an evler bir milyon olmuş, bir buçuk milyon olmuş. Zaten evde alamıyoruz. En azından böyle bir tiny house. Bunun biraz daha büyüğünü alabilirsiniz. Aynı oranda alabilirsiniz. Böyle güzel doğanın içerisinde Urla'da kendi evinizde yaşayabilme şansınız olacak. Bunların hepsini konuşacağız. Bak dört madde var. Dördünü de konuşacağız. Ama önce sizi evin içini gezdireceğim. Bir evin içini görelim. İçeride çok güzel bir sobamız var. Bak şurada soba bacası var. Ev iki katlı. İçerisi çok sıcak, çok tatlı bir ortamı var. Ahşap ve beyaz renklerden oluşuyor tasarım, mimarisi. Yavaştan evimize yaklaşalım. Sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Evimizi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi küçücük bir ev. İki katlı, iki kişi çok rahat konaklayabiliyor. İçerisinde sobası var. Hepsini gezdireceğim. Bugün hava yağmurlu. Normalde burası yemyeşil oluyor. Böyle çok güzel bir gökyüzünün altında burada yıldız manzarası da çok güzel olur. Herkesten nefret ediyorum evi. İzmir Urla'dayım. Yakın arkadaşınızla buraya gelip çok rahat bir şekilde resetleyebilirsiniz. Evin çok güzel pencereleri var. Bak komple ahşap, görüyor musun? Yakından da göstereyim. Bak yukarıda bir çatı sistemi var. Hiçbir şekilde su sızdırmazlık olayı yok. Burada bir bacamız var. Bak şurası üst kattaki yatak odamızın penceresi. Burada da var mı pencere? Burada mutfağımız var. Bak buraları falan hep ben çamur yaptım. Yoksa tertemizde. Tabii yağmurlu bir gündeyiz. Normalde böyle yemyeşil bir manzara var burada. Şimdi kapımızı kapatalım. Ben evin ilk misafiriyim. Manzaramız böyle bak. Perdeler falan düşmüş. Bunların hepsi yapılacak. Ben apar topar geldim. Dediler ev hazır değil. Olsun dedim, ben çekeyim. Şurada bir üst katımız var. Burada bir koltuk takımımız var. Bunlar benim eşyalarım. Burada bir mutfağımız var. Mutfağımızın penceresinden de manzaramız böyle. Herkesten nefret ediyorum evi. Nasıl? Burada bir masamız var. Sandalyelerimiz gerçekten çok şık. Sobamız var. Burada bir ne gördüm ben ya? Aa, kestane koymuşlar. Odunlarımız hazır geliyor. Burada da var odunlarımız. Burada bir ahşap merdivenimiz var. Çiçek koymuşlar. Çok güzel tasarlamışlar içerisini. Şurada da ışıklar var kenarlarda, gördünüz mü? Onları da yakarız. Çok güzel bir görüntü olacak. Üst kattaki yatak odasını göstereceğim. Önce size bir banyo, tuvaleti göstereyim. Sobayı falan gösterdim. Burada bir çiçeğimiz var. Şuradaki manzarayı da göstermek istiyorum size. Herkesten nefret ediyorum eve. Ön manzaramız da böyle ufacık tefecik, çok tatlı. Evin çok fazla eksiği var. Bu hafta hepsi tamamlanacak. Dediğim gibi ben aceleyle geldim. Eşyalarım çirkin gözüküyor ama kusuruna bakmayın. Çantalarım. Şimdi size bir banyoyu göstereyim. Şuradan ışığımızı da yakalım.
Burası banyomuz. Oldukça temiz. Şurada ufak bir penceremiz var aydınlatma için. Burası aynamız, lavabomuz. Duşakabin de var burada. Hemen duşakabini de açalım. Nereden açılıyor bu? Burası duşakabinimiz. Her şey minimal. Çok güzel. Banyo kapımız da ahşaptan sürgülü. Şimdi gelin üst kata çıkalım. Eminim üst katı merak ediyorsunuzdur. Ya şu kestanelere bayıldım ya. Baksana abi. Bismillah deyip <laughs> yukarıya doğru çıkalım. Benim boyum da bir seksen sekiz, kafam vurmaz inşallah buraya. Eyvah, görüntünün güzelliğine bak. Bu ne ya? Bu Buraya masa mı koydunuz? Ne? Burada kahvaltı mı yapacağım ben yani yarın? Buradaki çiçek detayı da çok güzel. Şurada lambalarımız var. Gökyüzü manzaramız var. Bu da çok güzel. Hadi gelin birlikte bir daha geniş bakalım. Oradaki perdeler düşmüş. Onların hepsi yerine takılacak. Şuradan size gökyüzünü göstereyim. <laughs> Yıldızları izleyerek uzanıyorsunuz. Mutlaka yanınızda laptop getirin. Bu yatakta böyle hem yıldızlara bakıp şu manzaradan da göstereyim size. Hem yıldızlara bakarsınız buradan. <laughs> Şuraya da laptopu koyarsınız, film izlersiniz. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bende sinevizyon vardı. Keşke perdemi getirseydim. Buraya bir sinema yapardım ya. Masamız da böyle. Buradan yatıyorsun. Yukarıda yıldızlar. Şuradan orman manzarası. Şu etiketler falan çıkacak. Hepsi buraya perdeler gelecek. Perdeler orada zaten takılacak büyük ihtimalle. Şöyle hepinizin adına da güzelce bir yatayım. Geniş de baya. Benim boyum bir seksen sekiz. Ayaklarımı da uzatayım bir iyice görün genişliğini yatağın. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Hala mesafe var yani bak. Oldukça geniş bir yatak. Masam burada. Takılıyorum bak. Laptop getirin. Burada kahvaltı dışında bak film falan da izlersiniz. Ben yağmurlu bir günde geldim. Yağmur yağarken de buradan çıt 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 sesler gelecek büyük ihtimalle. Bak şöyle ıslaklıkları da göstereyim. Birazdan yağmur başlayınca da çekerim video. Size göstermek için ışıkları da yaktım. Akşam tabii daha güzel bir manzara olacak. Şimdi kapatayım, gündüz vakti israf olmasın. Alt kattaki mutfağı bir kurcalayalım bakalım. Hangi araç gerecimiz var, hangi imkanlarımız var. Bu arada yağmur başladı. Şu yağmurun sesini dinletmek istiyorum size. Sesi duyuyorsunuzdur umarım, kameraya yansıyordur. Evin manzarası böyle. Burada zeytin ağaçları var. Gökyüzü çok güzel gözüküyor. Bak yağmur taneleri de var. Bak şurada kuş yuva yapmış, gördünüz mü onu? Biraz zoom yapayım. Böyle bir yer. Manzaramız şahane. Tabi burası daha da yeşerecek. Şu an yağmur var işte, çamurlar falan oluştu, su birikintileri. Mutfağımıza geldik. Masadan bahsetmiştim size. Sandalyelerimiz var. Masayı çok rahat çekebiliyorsunuz. İsterseniz buraya çekin, koltuğun önünde yemek yiyin vesaire. Mutfağımız böyle. Elektrikli bir ocağımız var. Çaydanlıklarımız burada. Demliğimiz. Burada bir kettle'ımız var. Kahve vesaire yapmak istiyorsanız. Yağımız var burada. Şu çay, tuz, baharatlar, şeker. Böyle temizlik malzemeleri de koymuşlar. Hemen alt tarafları açalım bakalım neler varmış. Ev daha çok yeni. İlk misafir benim. Evet, tavalarımız, ne deterjanlarımız vesaire var. Şöyle çekmeceleri de açalım. Burada tabaklarımız var.
Çatal, bıçak, kaşık, böyle ahşap şeyler de koymuşlar. Burada buzdolabımız var. Onu da açalım. Böyle bir buzluğumuz var. Minimalist hayatı sevenler, bütün malzemeleriniz de var. Çok rahat bir şekilde burada kalabilirsiniz. Şimdi sobayı yakacağım. Hızlı bir şekilde size evi anlatmak istedim. Ama birazcık üşüdüm. Çünkü hava serin. Soba yakınca eminim sıcacık olacak. Manzaramız böyle. Bulutlar hafiften dağılıyor gibi ama akşam bir fırtına ve yağmur gösteriyor. Akşamı da birlikte yaşayacağız burada. Sobayı yaktıktan sonra evle ilgili bütün detayları konuşalım, oturalım. Hem o arsa durumlarını hem bu evde nasıl konaklayabilirsiniz, iletişim numarası falan hepsini paylaşayım sizle. Tripodu da şuraya kurayım, birlikte yakalım. Ondan sonra hızlı bir şekilde sohbete başlayalım. Şimdi güzelce sobamızı yakalım. Ben normalde de zaten evimde de soba kullanıyorum. Hani benim çok yabancılık çektiğim bir şey değil ama burada çıralarımız, her şeyimiz hazır olduğu için çok rahat bir şekilde yakabiliyorsunuz. Buranın camlı oluşu da çok güzel. Akşam böyle sanki kamp ateşindeymişim gibi böyle bir etkisi olacak. Akşam yağmur da yağacak büyük ihtimalle bayağı. Hem yağmur sesi hem birazcık odunların yanma sesi falan çok güzel bir benim için de reset olacak. Yani yalnız başıma geldim. Biraz da kafamı dinlemek istedim. Bu olay, bu atmosfer bana da çok iyi gelecek. Eminim siz de arkadaşlarınızla geldiğinizde, dostlarınızla geldiğinizde, sevdiğiniz insanlarla geldiğinizde size de çok güzel, iyi gelecek bir ortam sağlayacak burası. Böyle büyük odunlarımız da var. Hazır geliyor ama bu soba yandıktan sonra bunları ısıtmak için yanlarına koyuyoruz, besliyoruz. Ondan sonra bunlar yavaş yavaş içten içe yanmaya başlıyor. Böyle çok kullanmanıza gerek yok ama gelirken böyle tutuşturucu tarzı bir şey alırsanız işiniz kolaylaşır. Ekstra daha hızlandırıyor. Atıyorum akşamüstü geldiniz buraya, çok yetişemediniz falan, hızlıca yakmanız gerekiyor. Mutlaka yanınıza tutuşturucu alın. Şimdi bir kule sistemi yaptım. Alt taraftan yanmaya başladı. İyice ısındıktan sonra büyük odunlarımıza da geçeceğiz. İçerisi yaklaşık kırk derece falan oldu herhalde sıcaklık. Kestanelerimiz de burada. Evin fiyatı bu kestanelerden daha uygun. Böyle bir benzetme yapayım ben size. Birazdan mutfak işlerine gireceğim. Yemek faslı. Bak şöyle bir yere kurdum kamerayı. Arka manzara da çok güzel. Birazcık sohbet edelim. Şimdi evde konaklama birinci konumuz. İkincisi böyle bir eve nasıl sahip olabilirsiniz? Satın alacaksınız sizin adınıza. Başkası işletecek. Siz başka bir şey karışmayacaksınız. Yani bir yatırımcı olacaksınız. Bir de arsanız var. Arsanız boşta duruyor. Ve siz bu arsayı değerlendirmek istiyorsunuz. Çünkü satmak istemiyorsunuz. Her gün değer katıyor ama boş boş dursun da istemiyorsunuz. Size bir geliri olsun istiyorsunuz. Böyle dört tane alternatif konu konuşacağız. Önce arsayla başlayalım. Bak şuraya bir tane mail adresi koydum. Bu mail adresini arsanızın parsel durumunu, dönümünü, nerede olduğunu, fotoğraflarını vesaire tüm bilgileri atıyorsunuz ve diyorsunuz ki Benjamin'in videosundan geldik. Benim bir arsam var, değerlendirmek istiyorum. Ee, işte tiny house olabilir, bu tarz bir proje olabilir. Konuyla ilgili bilgi almak istiyorum. Arsamın bilgileri aşağıda da dediğim gibi mutlaka parsel numarası, işte tapu bilgileri, fotoğrafları ve nasıl bir şey istiyorsunuz, kafanızda nasıl bir şey var. İkincisi yine aynı mail adresi. Diyorsunuz ki ben e, ev alamıyorum. İşte evler olmuş bir milyon, bir buçuk milyon ama yatırım da yapmak istiyorum. Ben bu evlerden alıp işletmek istiyorum. Onat Bey diyorsunuz ki benim bir param var, işte şu kadar bir rakamım var, ben bununla yatırım yapmak istiyorum. Bununla işte nasıl bir tiny house alabiliriz? Belki daha yüksek meblağlarınız vardır. İki tane tiny house alırsınız. Onat Bey'in arsası var burada. İşlettiği arsalar var.
Sizin elektriğinizi, suyunuzu bağlıyor, evinizi işletiyor. Siz normal çalışma hayatınızda, kendi hayatınızda devam ediyorsunuz. Bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Evi koyuyorsunuz. İşletme sahibiyle birlikte arsasını da kullanarak hem burada gelir elde ediyorsunuz. Sizin evinizde misafirler kalıyor. Hem para kazanıyorsunuz hem de bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Sonuçta bu aldığınız evler çöp olmuyor. Şimdi ev alıyorsunuz. İşletmeye başlıyorsunuz. Çok güzel bir yatırım. Hani ne bileyim altına, dolara vesaire yatırmaktansa böyle girişimci bir insanla birlikte iş yapmanız daha karlı olur diye düşünüyorum. Sonuçta işleyen bir eviniz olacak ve oradan size düzenli olarak işte misafir geldikçe bir para akışı olacak. Kendiniz de geldiğinizde konaklayabileceksiniz. Bu konuyu da kapattık. Gelelim üçüncü konumuza. Siz bir yerde oturuyorsunuz, işte atıyorum ev sahibiniz zam yaptı, taşınmak istiyorsunuz ya da böyle bir hayat istiyorsunuz. Yani böyle bir tiny house'da kalmak, böyle bir yerde yaşamak istiyorsunuz. Daha büyük modelleri de var bu arada. Bu e, küçük modellerden biri. Daha büyük evler de tercih edebiliyorsunuz. Tabii onların fiyatları vesaire hepsi değişiyor. Yine bu mail adresine şunu yazıyorsunuz. Merhabalar, Onat Bey Benjamin'in videosundan gördük. Samimi bir şekilde anlatıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben videolarımda da böyle çok resmi konuşan bir insan değilim. Biraz lakayt gelebilir konuşma tarzım. Diyorsunuz ki ben artık bir tiny house'da yaşamak istiyorum. Ama arsam yok. Ben tiny house alıp sizin arsanıza kira ödeyip bu tiny house'da yaşamak istiyorum diyorsunuz. Yine size akışı, nasıl bir yol izleneceği ile ilgili bütün bilgileri veriyor. Bak üç tane konu işledik. Dördüncü konumuza da gelelim. Bu evde misafir olmak istiyorsunuz ya da benzer evlerde misafir olmak istiyorsunuz. Bu işletme sahibinin bir sürü evi var. İşte dağ evi var, Urla'da bağ evleri var vesaire, böyle tiny house'ları var. Hepsine göz atabilirsiniz. Bir de videolarımda şöyle bir güzellik oluyor. Benim herhangi bir kazancım yok. Bu yanlış anlaşılabiliyor. Ben videolarımı işte izleyenlere, işte Ben de Gecem ailesine ya da Benjamin T V izleyenlere bir güzellik olsun istiyorum. Benjamin'den geldik, Benjamin'in selam var şeklinde selamlaştığınızda normal fiyat üzerinden, yani herkese uygulanan fiyat üzerinden ekstra bir küçük bir indirim daha oluyor. O indirimi de almayı unutmayın. Benim herhangi bir kazancım yok. Böyle bir ricada bulundum işletme sahibinden. Dedim indirim yapar mısınız küçük benim hatırımla gelenlere? O da tabii memnuniyetle dedi. Bu evin fiyatını buradaki WhatsApp numarasına yazıp indirim kodunuzla birlikte öğrenebilirsiniz. Ayrıca bu evlerin hepsi Airbnb üzerinden kiralanıyor. Yani evler sigortalanıyor vesaire. Güvenli bir alışveriş oluyor. Ev sahibini de tanıdığınızda, tanıştığınızda, özellikle yatırım yapmak isteyenler tanıştığında zaten bir güven çerçevesi oluşacaktır. Çok fazla işletme sahibi tanıdım. Hani bu işin içerisinde olduğum için gerçekten çok güven veren samimi biri. Tabii siz de tanıştığınızda siz de gözlemlersiniz. Yavaştan benim birazcık karnım acıktı. Şurada biraz yemek yapayım. Sobam da yanıyor orada. Yağmur da hafif durdu. Biraz belki dışarısında gezdiririm sizi. Hani bu alanı da görün. Nasıl bir yer burası falan. Özellikle yatırım yapacaklar alanı da merak ediyordur eminim. Sadece burası değil bu arada. Birden fazla yer var. İşte buradan anneme de selam olsun. Annem söylüyor hiç videolarda bana selam göndermiyorsun diye. Mutfakla aram çok iyi değil. O yüzden böyle pratik bir şeyler yapmak istedim. Bugün işte tavuk döner aldım, ekmek aldım, domates aldım. Küçük böyle bir sandviç yapacağım kendime. Çok böyle dalga geçmeyin. Yağmur başlamadan şu dışarıdaki gezimizi de halledelim. Ondan sonra zaten videoyu kapatacağım. Bu arsada büyük zeytin ağaçları var.
Şurada demir bir kapı var. Orada da bir yerleşim var herhalde arka tarafta. Burada da zeytin ağaçları var. Arkada uzakta bir tane ev var. Şu dağın alt tarafından ana yol geçiyor. Hani diyorlar ya güvenli bir yer mi, korkarız kalmaya vesaire. Şu arka tarafta zaten bir ana yol geçiyor. Şurada da evler var küçük küçük. Araç yolu burası, bakın araç geçiyor. Böyle güvensiz bir yer değil. Ya ev gerçekten çok tatlı gözüküyor. Hani etrafının da böyle boş olması, ya ferahlık açısından, böyle düşünüp dinlenme açısından çok güzel. Şurada da rüzgar türbinleri var, görüyor musunuz? Hava kararıyor yavaş yavaş. Akşam manzarasını da göstereyim size. Işıkları yaktım. Burada sobamız yanıyor. Gerçekten <laughs> çok tatlı bir manzara var. Şöyle evin ışıklarını da yakayım. Bayağı aydınlık da oluyor bu arada. Gökyüzü açık olsaydı, yani bulutlar olmasaydı yıldızlar da buradan gözükecekti. Siz açık bir havada gelirseniz şanslısınız bu konuda. Olayımız böyle. Yalnız başıma birazcık hem gelecek arkadaşlara test yapayım dedim. Resetlemek olabiliyor mu? Herkesten nefret ediyorum evi. Kafayı dağıtabileceğiz mi? Gelin üst kattaki ışıkları da açalım. Üst kata da bakalım akşam vakti. Üst kattaki ışıkları da yaktım. Burası da yataktan manzara. Yukarıda yıldız manzarası olabilirdi ama hava kapalı. Yemek olayını çok paylaşmak istemiyorum aslında. Sebebi de şu, e, beni gece izleyenler oluyor. Bazen yazıyorlar ya karnımız acıktı falan diyor. Öğrenci arkadaşlar da izliyor. Yaprak döner aldım. Domates aldım. E, kola var. Sandviç yapıp yiyeceğim. Sonra yatacağım zaten. Sabah da buradan ayrılacağım. Bilgileri sizlerle de paylaştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda bir beğen butonu var. Basarsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız da birbirimizden kopmamış oluruz. Çok güzel bir rota çıkardım. Kış rotası. Umarım çok güzel videolar gelecek. Kanalımdaki videoları da şuraya koydum. Seçip beğenip alabilirsiniz. Şimdi yemek faslına geçiyorum. Sonra yatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eyvallah.